Grand Er Gayrimenkul aracılığı ile muhteşem manzaraya sahip, dublekse ait geniş seyir terası ile yeni sahibini bekliyor. Site içerisinde dört bloktan oluşan modern bir yaşam alanı, her kat çift daireden oluşmaktadır. Doğu, kuzey ve batı cepheli, on katlı binanın dokuz ve onuncu katında yer alan dubleks dairemiz, iki katlı konforlu bir yaşam sunmaktadır. dört artı bir, iki yüz yirmi metrekare brüt, yüz altmış metrekare net kullanım alanına sahip olan bu özel daire, bağımsız salonu ve Amerikan mutfağıyla öne çıkmaktadır. Mutfakta Bosch marka üçlü ankastre seti bulunmaktadır. Ebeveyn banyosu ve misafir banyosu ile çift banyo seçeneği, iki adet balkon ve tam altmış metrekare genişliğinde eşsiz bir terasa sahiptir. Merdiven altı kiler odası, balkonda çamaşır odası ile ekstra depolama alanları sunulmaktadır. Petekler takılı, doğalgaz aktif, güneş enerjisi ve elektrikli şofben hazır durumdadır. Site ayrıcalıkları, açık otopark, aquapark özellikli yüzme havuzu, kamelyalar, basketbol sahası, çocuk oyun alanı, jeneratör ve site görevlisi ile güvenli, konforlu ve sosyal bir yaşam sizleri bekliyor. Daha detaylı bilgi için sıfır beş yüz elli üç üç yüz doksan dokuz doksan dört sıfır sekiz numaramızı arayabilirsiniz. Grand Er Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı, hayallerinizdeki evi gerçeğe dönüştürüyor.